Merhaba arkadaşlar, TeknoDestek kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere Windows sekiz işletim sisteminde Wi-Fi bağlantı ayarları ile alakalı bilgileri anlatacağız. Wi-Fi ağlarımızı öncelikle buradaki sağ alttaki Wi-Fi bölümüne basarak Wi-Fi'lerimizin listesini buradan görebiliyoruz. Bunun haricinde Wi-Fi ile alakalı diğer ayarları da başlattan ayarlara girip ayarlarda direkt bu şekilde geliyor. Sol tarafta A'a giriyoruz. A'da bağlantılar bölümü olacak. Bağlantılar bölümünde bizim bilgisayarımızdaki bağlı olduğumuz Wi-Fi her zaman göz önünde çıkar burada. Wi-Fi'mize tıkladığımız zaman T V gibi cihazlarda otomatik olarak bağlanın seçenekleri, ağlar listesinde tahmini ve veri kullanımını göster seçeneklerimiz açık bir durumda. Wi-Fi ile alakalı özelliklerle alakalı buradaki bilgileri mevcut. Ethernet zaten bağlı değil. Bilgisayarı sol tarafta yine uçak moduna tıklayarak uçak moduna da buradan alabiliyoruz. Buradaki seçeneği aktif hale getirdiğimizde bilgisayarımız uçak moduna yine geçmiş oluyor. Ara sunucu, otomatik ara sunucu kurulumunda bu bölümden sağlayabiliyorsunuz. Ev grubu dediğimizde de diğer içerikleri paylaştığımızda diğer ev gruplarıyla paylaşacağımız dosyaları açıp yine buradan kapatabiliyoruz. Ve çalışma alanı, çalışma alanını da yine buradan yönetebiliyoruz. Bağlantılar bölümündeki anlattığımız Wi-Fi'de bilinen ağları, daha önceki bağlandığımız ağları da buradan tıklayarak yönetebiliyoruz. Ama burada diğer binamızdaki Wi-Fi'leri görem-, göremeyebilirsiniz. Onun için de sağ alt taraftaki Wi-Fi butonundan diğer ağlara geçiş sağlayacaksak buradan geçiş sağlayarak o ağın parolasını girerek bilgisayara bağlantı kurabiliriz. Herhangi sorun veya sorunlarınızda yüz on sekiz elli sekiz teknoloji destek hattımızı arayabilir. Kanalımıza abone olarak da bizleri takip edebilirsiniz. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür eder. Herkese iyi günler dileriz.